Evet, şimdi bak logarın derinliğini alalım. Ne yaptı? Duvar yaptı. Ayağımı çektim, açtım. Şimdi tekrar duvar yapana kadar gidelim. Ne yaptı? Geldi burada duvar yaptı. Bak tam burada. Şimdi çarpı bozulmasını bekleyelim. Burada. Buradan 1, 2. Şimdi bir de tek çubukla alalım. Tek çubukla. Evet, burada duvar yaptı. Geldik. Tekrar sağa yatıncaya kadar bekliyoruz. Tam burada yattı bak. Şimdi çubuk düzeltsin bakalım kendini. Tam burada. 1, 2. Şimdi şu ortada ne yapacak? Ortada. Burada duvar veriyor da. Şöyle duvar veriyor. Burada da duvar veriyor. Burada da duvar veriyor. Şimdi şu ortada ne yapacak? Bastın mı?
Bastım abi.
Şimdi ortada çubuk ne yapacak? Bak şimdi burada duvarda sağa yattı bak. Demek ki duvarda sağa yatıyor çubuk. Şimdi attık, ortadayız. Ne yaptı? Sola yattı. Sola yatınca ne demek? Aşağıda boşluk var. Altın ve gümüş yok. Sola yatarsa çubuk, yani sol kola doğru yatarsa bronz, bakır, pirinç, kemik, küp parçası ve hava boşluğu demektir sola yatarsa. Ama şurada eğer tam şu ortadayken sağa vursaydı, çubuk sağa yatsaydı altın ve gümüş var demekti. Yani çubuk sağa yatarsa %100 orada hazine var. Altın ya da gümüş var. Sola yatarsa eğer pirinç, kemik, bakır, bronz ya da hava boşluğu var demektir. Boşluğun üstündesin demektir. Bunu unutmayın. Şimdi bir daha gösterelim bir saniye. Şimdi bu şeyi iyi anlasınlar. Çubuk sağa yattı, sola yattı. Duvarda sağa yatıyor. Bakın duvarı. Şimdi şöyle. Çubuk burada duvar yapıyor ya. Burada duvar hareketi yaptığı zaman tek çubukla geldiğimiz zaman duvarda çubuk sağa yatıyor. Şimdi ortasında ne yapacak? Bakın. Duvar yaptı, açtı, ortada çarpı yaptı. Açtı, çıkarken logarı tekrar duvar yaptı. Bu kasa hareketidir. Şimdi bu çubuk ortada çarpı yaptı ya. Aşağıda neye çarpı yaptı? Şimdi anlayacağız. Tek çubukla geliyoruz. Çubuğun çift duvar yaptığı yerde bu sağa yattı. Boşluk. Şimdi geldi sola yattı. Hava boşluğu dedi. Açtı, duvar yaptı, çıktı. Yani tam logarın ortasında ya da odanın ortasında ya da kuyunun ortasında sola vurdu.
Sola vurduysa %50 şansım var. Pirinç, bakır, demir, krom, kemik parçası var demektir. Testi parçası var demektir solda. Ama sağa yatsaydı altın ve gümüştü ya da elmastı. %100 kaz. Mesele bu. Görüşmek üzere. Ver bakayım başkan.
سلام امید یامان. ما امروز اینو در آوردیم با این دستگاه ها. میشه لطف کنی نگاه کنی ببینی این چه هست؟ مرسی از لطفت، دستت درد نکنه، ممنونم. اینم خیلی هم سنگینه آقای امید یامان، خیلی هم سنگینه. با این دستگاه اینو امروز در آوردیم. خوب نگاه کن، اینجاش هم سوراخه، اینجاش هم درشه. خیلی هم سنگینه. مرسی، ممنونم. خداحافظ.
وسایل رو با ردیاب امید یامان در آوردیم که خدا حفظش کنه. اینا 1/10 از وسایلایی که در آوردیم. اینم سرب مفرغیه که گلدون سرب مفرغیه در اومده، توش خالی بوده. اینم شمشیرشه. اینا پابند و دستبند و بعد اینا هم که
سفالی لعاب‌خور، هامیسی دا سفالی لعاب‌خور.
سفالای لعابداره. شراب‌خوری و
اینم چتریشه، چتری، چتری.
اینم چتری، هفت هشت ده تا هم از اینا در اومده. از این گلدونا هم پنج شیش تا هم هست. بعد دیگه همین دیگه.
Hola herkese, ben Define Kralı Ümit Yaman. Bunlar da benim icadım olan saf kromdan yapılan, suya, doğal kayaya ve minerale gitmeyen, demire, kroma, minerale gitmeyen kral alan tarama arkadaşlar. Simetrik ölçülere sahip, dolu çubuk işlenmiştir. Bir tek paraya da gider, bir küp hazineye de gider. Yarım kilo ağırlığı vardır, paslanmaz. Bunun 8 hareketini bilen kişi için define bulmak daha kolay, daha keyiflidir. Metal test hareketi ile toprağın altında hangi metal olduğunu toprağı kazmadan anlarsınız. Derinlik alma hareketi ile kaç metre derinlikte ve hangi metal var, bunu anlamanın hareketi var arkadaşlar. Almak isteyenler YouTube Define Kralı kanalına gelsin. Orada her videonun başında benim WhatsApp numaram var arkadaşlar. YouTube Define Kralı kanalına hepinizi bekliyorum.
Bakın, bunları sökmek çok kolay. Gördünüz mü? Sök, cebine koy, git. Bakın. Hepsi bu şekilde sökülüyor arkadaşlar. Çok kolay. Evet, bütün sevenlerimi YouTube Define Kralı kanalına bekliyorum. Bunun eğitim videoları var. Define işaretleri nasıl çözülür? Onun videoları var arkadaşlar. Sevgiyle kalın. YouTube Define Kralı kanalına bekliyorum.
آمما بو رنگلی سوفالدی ها. بوینوز دا امید آبی. بورادان چیخدی. امید یامان. دفینه کرالی امید یامان. اورجم وار کی. دانیشیرام. گؤتورور ایندی قشنگ.
بلی.
امید آبی، بیزه یولدان بئله امید یامان. دفینه کرالی. بو دؤردونجو دستدیر، باخ، بئله وئریر.
سومویو ده.
سومویو ده وار. او بوینوزو دا گتیر، بو بوینوزو باخ. بوینوز شاها چیخدی اونون. او قاباقداکیلاری دا گؤتور، بو نمنه کی، ائله کلاً دست گؤتور. او سیندیردین. آمما بو رنگلی سوفالدی ها.
کل یئییب، سیندی.
ها. بو بوینوز دا امید آبی بورادان چیخدی.
راست طرفدن.
راست طرفدن. ساغ الدن ده. ساغ اولسون دفینه کرالی. امید یامان.
تامام.
هه.
امید یامان چوبوقلاری. بو گون بیز بونلاری تاپمیشیق. قمه‌دیر. ساخسیلاریدیر.
بونلار ایکیدیر.
آشاغیدا شیمدی.
چوبوقلار. آز ایله وور تؤکولسون. یاواش یاواش اوستدن وور، دئییل می؟ اورادا ییخالیم اونو.
یعنی اورادان چیخیر او شئی. اونون بیر آز اویناییر. چوخ قویما اویناییر. یعنی اوینا. هه؟
کاکا.
باری بابا، تورپاقلاری گؤتور.
قوی کاکا، من سونرا.
هه. قوی تورپاقلاری گؤتور. اؤزو دئییر.
اؤزو بئلینن اولار چک.
چوخ یئکه‌دیر ها.
تورپاغی چکدی او بئلینه.
قوی بونلاری گؤتورک، گل. گل بویوردوق. هه؟ فیلم گؤتورون. سرت تاپیلدی، قالدی باخ.
کارتاسی بیله اونون دؤوره‌سینی قاشیییم، اوندان سونرا گؤتور دا.
باخ، اؤلولردن چیخارتیر، بورادا خدمتلرینی چیخارتیر.
هر شئی چوخ.
هر شئی چوخ. گرک اولسون، ان‌شاءالله گرک.
اوستونو ده تورپاغین قاشی.
آغزی قولوم دئییلمی؟ نئیسه. هه. قارداش، باشدا تورپاقلاری گؤتورسک، آیاغی آلتی بئش.
امید یامانین چوبوقلاری ایشی گؤردو.
گئت. ایشیق دوشسون.
دوغرودان اورجن وار کی.